Deutsche Welle'nin aylar süren araştırması kimi vakalarda tutsakların kendi suçlarını seçmek zorunda kaldığını ortaya çıkardı. Gözyaşlarına hakim olamayan Uygur kadını bir gün kendisine 75 suçtan oluşan bir liste verildiğini ve bunlardan birini seçmeye zorlandığını anlatıyor. Yani neden bu kampta tutulduğunu kampa alındıktan sonra kendisi belirlemek zorunda bırakılmış. 3 eski tutsak daha bu listedeki suçların genellikle günlük hayatta suç teşkil edebilecek şeyler olduğunu kaydediyor. Bunların arasında başörtüsü takmak, ibadet etmek ya da yurt dışındaki akrabalarıyla iletişime geçmek bulunuyor. Eski tutsaklar suçlarını seçtikten sonra açık savunma ve itiraz hakkının olmadığı göstermelik bir mahkemeye çıkarıldıklarını anlatıyor. Prosedürün kamptan kampa değiştiği anlaşılıyor. Kimi kamplarda tutsaklar tek tek yargılanırken bazı kamplarda toplu yargılamalar gerçekleşiyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Çinli yetkililere yaptırım uygulanmasını öngören yasa tasarısını imzalamayı planladığı bildirildi. Fakat Reuters'ın konuyla ilgili kaynaklara dayandırdığı haberinde söz konusu imzanın ne zaman atılacağı ile ilgili bir takvim verilmedi. Geçtiğimiz ay hem Temsilciler Meclisi'nden hem de Senato'dan her iki partinin de desteğiyle geçen tasarıya göre Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer Müslümanlara yönelik uygulanan baskı, keyfi tutuklama ve işkenceden sorumlu Çinli yetkililere yaptırım uygulanacak. Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio tarafından sunulan tasarı Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi sekreteri başta olmak üzere bir grup Çinli yetkiliyi insan hakları ihlallerinden sorumlu tutuyor. Çin, dünyada en çok ticareti yapılan vahşi memeli hayvanlardan pangolinlerin nüfusunu koruma çabaları kapsamında 2020 geleneksel ilaç listesinden pangolin pullarını çıkardı. Çin Komünist Partisi'nin resmi yayın organlarından Global Times gazetesinde yer alan habere göre Çin bu yıl pangolinleri geleneksel ilaç listesine dahil etmedi. Pekin yönetiminin bu adımı 5 Haziran'da pangolinleri koruma seviyesini yükseltmesinin ardından geldi. Öte yandan Güney Çin Tarım Üniversitesi'nden araştırmacıların Şubat ayında yaptığı bir çalışmada pangolinlerden alınan bir virüsle yeni tip koronavirüs COVID-19 arasında %99'luk bir genetik eşleşme keşfedilmişti. İran Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Cihanpur görevden alındı. Cihanpur daha önce koronavirüs COVID-19 salgınına ilişkin Çin'i yanlış bilgi vererek dünyayı yanıltmakla suçlayınca ülkede bazı kesimlerce büyük eleştirilere maruz kalmıştı. Sağlık Bakanı Said Nemeki tarafından görevden alınan Cihanpur'un yerine Sima Sadat Lari getirildi. Cihanpur, Nisan ayında salgının İran'da etkisini arttırdığında basın toplantısında yaptığı konuşmasında koronavirüs vakaları konusunda Çin'in verdiği sayıları acı bir şaka olarak nitelendirmiş ve Pekin yönetimini yanlış bilgi vererek dünyayı yanıltmakla suçlamıştı. Söz konusu açıklama hem ülke içindeki bazı kesimler hem de Pekin yönetimi tarafından sert şekilde eleştirilmişti.
ABD'de Senato'da oy birliğiyle kabul edilerek Hava Kuvvetleri Komutanlığı görevine siyahi Charles Brown getirildi. ABD Başkanı Donald Trump Twitter hesabından yaptığı açıklamada Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na aday olarak gösterdiği Charles Brown'un Senato tarafından onaylandığını dile getirdi. Trump, "Amerika için tarihi bir gün. ABD'de kuvvet komutanlığına ilk kez bir Afro-Amerikalı seçildi. Kendisiyle çalışmak için heyecanlanıyorum" dedi. Atamanın ABD'de siyahi George Floyd'un polis şiddeti nedeniyle hayatını kaybetmesinin ardından başlayan yaygın protestolar sürerken gerçekleşmesi dikkat çekti. Orgeneral Brown bu atama öncesinde ABD Hint Pasifik Kuvvetleri Hava Unsurları Komutanı olarak görev yapıyordu.